Bildiğiniz üzere yapılan %25'lik yeni elektrik zammı elektrik üretim maliyetleri artmadığı halde yapıldı.
Yeniden Refah Partisi Edirne İl Başkanı Hakan Çalışkan, elektrikte üretim maliyetinin artmamasına karşın yapılan %25'lik zammın şirketlerin kasasına gittiğini öne sürdü. Çalışkan, konutlarda kullanılan elektriğin üretim maliyeti sadece 49 lira. Ancak bu elektriği vatandaşa ulaştırmak için kesilen dağıtım bedeli tam 183 lira. Faturadaki her 100 liralık tutarın 79 lirası üretime değil, şirketlerin kasasına gitmektedir, dedi.
Zam elektrik üretimi pahalandığı için değil, yandaş dağıtım şirketlerinin karı artsın diye yapıldı. Peki kimdir devletten elektriği ucuza alıp yine devletin döşediği hatlardan geçirip halka zamlı satan iktidar destekli şirketler? Bu zamla birlikte milletimizin cebinden her ay çıkacak 5,3 milyar lira doğrudan bu şirketlerin kasasına akacaktır. Bu parayla kaç işsize iş bulunur, kaç evsize ev yapılır? Milletin alın teriyle kazandığı helal para elektrik tüketim bedeli adı altında hiçbir üretim yapmayan, devletin ürettiği elektriği devletin döşediği hatlardan geçirip dağıtım yapan şirketlere aktarılmaktadır. Bakınız, hesap ortada. Konutlarda kullanılan elektriğin üretim maliyeti sadece 49 lira. Ancak bu elektriği vatandaşa ulaştırmak için kesilen dağıtım bedeli şu an 183 lira. Yani milletimiz elektriğe değil havaya para ödemektedir. Faturadaki her 100 liralık tutarın 79 lirası üretime değil şirketlerin kasasına gitmektedir.